Her iki maçını da oynayarak, Damla buraya bak kızım. Her iki maçını da oynayarak kaybeden takımımıza buraya gelmeden önce küçük bir ceza vereceğimizi söylemiştik. Arkadaşlar bir el sallayın bana. Ne yapacağınızı biliyor musunuz? Ben sizi şöyle bir serinlemenizi istiyorum. Fırlayın denize.
Beren, denize.
Hayır.
Hayır öyle hayır yok.
Ben denizden giremiyorum.
Niye?
Giremiyorum.
Damla, Damla.
Damla telefonuyla giriyordu denize. Son anda müdahale ettiler Damla'ya. Ve mağlup takım Egemen niye girdi ki?
Girmek istiyorum.
Ha?
Hocam Oğuzhan girerse ben de girerim.
Egemen niye girdi suya?
Ben de girmek istiyorum. Gireyim mi? Oğuzhan girerse ben de girerim.
<coughs> Maçtan sonra isteyenlere sokak alacağım. Evet. Cezalarımız da böyle zararsız, eğlenceli cezalar. Şimdi gelelim final maçına arkadaşlar.